Arkadaşlar merhaba. Bugün yine güzel bir koli açılımıyla karşınızdayım. Kolimde muhteşem şeyler var. Ben çok severek ve beğenerek aldım. Hemen açalım bakalım neler varmış. Açamıyoruz tabii ki. Aslında ben de merak ediyorum, biliyor musunuz? Tam olarak aldıklarımı hatırlıyorum da. Evet. Öncelikle faturamız çıkıyor. Daha sonra kataloğumuz, Nisan kataloğumuz. Bu arada bu katalog ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz olarak her siparişte bir tane ekleniyor. Bu da korumamız. Evet. Parfümümüz. Bu parfümü ben geçen ay 140 liralık sipariş yaptığım için bu ay hediye olarak geldi. İlk ay teşvik hediyelerimiz. Bu arada bizim firmada birinci ay, ikinci ay ve üçüncü ayı düzenli aldığınız zaman dördüncü ayı şirket, yani dördüncü ayda şirket size yeni hediye olarak ürün gönderiyor. Birinci ayı tamamlayamadınız. Ama ikinci ay siparişiniz oldu, tamamladınız. Onu alabiliyorsunuz. 1, 2, 3 diye sırayla almak zorunda değilsiniz. Bu parfümü gerçekten çok merak ediyorum. Daha sonra bir kampanya vardı. Kampanyadan şu parfümü aldım ve bu parfümlerin ikisinin de aslında ben çok fazla metnini duydum. Ve gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Açalım. Diğerini de açalım hatta. Bir bakalım ne tarz bir koku, nasıl bir koku. Ben de biliyorsunuz daha yeni geçtiğim için tam olarak kokuları ben de bilmiyorum. O efsane. Gerçekten çok başarılı bir koku. Şuna da bakalım. Arkadaşlar muhteşem. Kesinlikle kesinlikle yani almanızı tavsiye ederim. Yani şimdi sadece üye olmayan değil, üye olan arkadaşlarımız da izliyor videoları. Merak ettiği ürünler olabiliyor. Ben daha çok yeniyim evet, ama zamanla inşallah bütün ürünleri tanıtmış olacağım. Bu parfümü de çok merak ediyorum. Bu arada buna da bir bakalım. Bunun kokusu da nasıl? Ve 100 ml arkadaşlar bu. Bakın 100 ml. Onu da bu tarafa sıkalım.
Ay bu da çok güzel. Muhteşem kokular. Evet, sıra. Gelelim kolimize. Bebe mavi. Ben kızıma, minik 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 kızıma bir tane oje aldım. Ben normalde oje kullanmıyorum. Rengine bir bakalım. Bu bebe mavi olan. Çok hafif. Beceremiyorum da sürmeyi <laughs> bu arada. Bu şekilde ama çok güzel bir rengi var. Daha sonra ben bu seri Ölmez Otu serisi arkadaşlar. Deep Skin. Bu seri kırışıklıklara, cilt yorgunluklarına ve olgun yaştaki ciltlere uygun bir seri. Hatta ben özellikle şirketi arayıp görüştüğümde botoks yaptırdıktan sonra da rahatlıkla uygulanabiliyormuş. Ve ben bu serinin Ölmez Otu diye araştırdığınız zaman, zaten seriyi tamamladığımda ben bir video çekeceğim. Ölmez Otu diye araştırdığınızda gerçekten muhteşem ve muhteşem bir yorumlarla karşınıza geliyor. Bu serumu aldım arkadaşlar ben. Bir daha diğer videomda da inşallah gece kremi olsun. Toniği ve gözaltı kremini almayı düşünüyorum. Özellikle de göz çevresindeki kırışıklıklar için. Ben çok merak ediyorum. Çok dediğim, isteyerek, severek ve merak ederek aldım. Deneyeceğim. Daha sonra da denedikten sonra yine altın parçacıklı serum gibi bunların da videosunu atacağım. Fondöten aldım. Ben açık bal aldım. Aynen açık bal aldım arkadaşlar. Bu Perfect kapatıcı fondöten. Şöyle göstereyim. Hemen biraz bir deneyelim. Allah Allah, yeni olduğu için mi çıkmıyor? Açmak mı gerekiyor? Heh, geliyor. Evet. Özellikle azıcık deniyorum. Bu açık bal olan cildime deneyeceğim birazdan. Fondöten aldığın zaman highlighterlarda indirim vardı. Ben açık renk olanını aldım. Şöyle göstereyim. Bunlar jel highlighter. Bir de şunu sürelim. Çok azıcık. Evet.
Parlaması muhteşem yalnız. Vallahi efsane. Fondöteni de çok iyi. Kapatıcılığı gerçekten çok iyi. Özellikle bir deneyeceğim bakalım. Birazdan. <laughs> Bir tane eyeliner var. Eyeliner'ımıza bakalım. Deneyelim, siyahlığına bir bakalım. Efsane. Sürümü de çok rahat. Sürümü de çok kolay. Ve kendisi de muhteşem arkadaşlar. Gerçekten ürünler çok iyi. Çok başarılı. Bir de kendime pudra aldım. Ben bu ay kendime çalıştım. <laughs> Bir tek eyeliner'ım siparişte. Bakalım bakalım, ben bunu bir arkadaşımda gördüm. Evet, pudraya bakar mısınız ya? Pudra. O. Şöyle yapalım. Göründü mü? İnşallah görünmemiştir. Pudra efsane. Çok merak ediyorum. Evet. Böyle. Pudrayı deneyeceğim. Pudrayı dediğim gibi bir arkadaşımda görmüştüm ben. Direkt dedim siparişini vereceğim. Bunun tonu 2 numaraydı diye hatırlıyorum arkadaşlar ben ama kutudan bakalım. Evet. Evet. Amber Big 2 numara olan bu. Koyu değil. Bir de ruj aldım arkadaşlar. İkisi de aynı renk bu rujların. Şöyle açılımını göstereyim size. Muhteşem. Ay, rengin güzelliğine bakar mısınız? Elimde sürecek yer kalmadı bu arada. Efsane. Gerçekten pırıltılı moka. Ben bütün makyaj malzemelerimi tamamladım. Bu arada bu serinin, bu Gold serisinin maskarası da var. Gerçekten bu Gold serisi efsane arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Diğer benim şimdiki diğer kolimde şeyi de çıkacak. Neydi onun adı? Ölmez Otu serisinin dediğim gibi gece kremi vesaire. Önümüzdeki aylarda da bu Gold serilerinin şeyini almayı düşünüyorum. Serum fondötenini. Serum fondötenini de evet çok merak ediyorum. Onun da metnini çok duydum. Hepsini dediğim gibi yavaş yavaş deniyorum. Bugünlük kolim bu kadardı. Dediğim gibi bu ruj da aynı şekilde yoktu kutusu. Ondan 2 tane almıştım.
Bundan aynı şekilde iki tane aldım. Diğer videolarımda görüşmek üzere.